Bilgi beş harflidir. Beşte dördü ise ilgidir. İnsanlar eğitim hayatının en başından itibaren ilgi duymadığı dersi görmeye ve onu anlayıp öğrenmeye mecbur edilmiştir. Bilgi için ilgi gerekir. Çünkü insanlar ilgi duyduğu konuya karşı bütün algılarını açarlar. Tıpkı sizin benim sözlerimden bir anlam çıkartmaya çalışmanız gibi. Siz ilgi gösterip bilgiyi almak istiyorsunuz. Edinmek istediğiniz bilgiyi bu platformda seçebiliyorsunuz. Çünkü özgürsünüz. Peki bu durum okullarda da söz konusu olsaydı? Yani sevmediğiniz, istemediğiniz derslerle boşa vakit kaybetmek yerine ilgi duyduğunuz ve yapmaktan keyif aldığınız dersleri seçip ileride hayalini kurduğunuz meslekte en iyisi olup işinizi layıkıyla yaptığınızı düşünün. Her ne kadar eğitim sistemindeki yanlışlar bilinse de buna karşı adımlar atılamamasının sebebi nedir? Tesla elektrik enerjisinin radyo dalgaları gibi bir noktadan diğer bir noktaya kablosuz olarak taşınabileceğini iddia etmiştir. Bu iddiasını kanıtlamak amacıyla bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz beş yılları arasında Wardenclyffe Kulesi'ni kurmuş ve dünyanın katmanlarından biri olan iyonosferi kullanarak elektriğin kablosuz olarak iletimi için deneyler yapmıştır. Birçok kaynağa göre bu konuda birden fazla başarılı deney bulunmaktadır. Peki yıllar öncesinde kablosuz bir şekilde elektrik iletilebilmişken bu teknolojiyi daha da geliştirip kullanmak yerine neden hala elektrik için kilometrelerce kablolar döşeniyor, kazılar yapılıyor? Tesla bu deneyiyle başarılı olduktan sonra dünya üzerindeki güçler Tesla ile görüşmüştür. Tesla övgü beklerken tehditlerle karşılaşmıştır. Bunun sebebi ise dünyada elektrik üzerine dönen milyarlarca liraydı. Eğer Tesla ücretsiz elektriği insanlığa tanıtsaydı toprağa ampulü yerleştirmemiz de aydınlanacaktı. Bu da elektrik üzerinden para kazanan iş adamlarının ve devletlerin işine gelmiyordu. Eğitim sisteminde de durum pek farklı değildir. Ülkemiz dünyanın birçok ülkesiyle aynı eğitim sistemine sahiptir. Eğitim sistemi de para sömürme odaklı kurulmuş bir düzendir. Sadece devletimizin iki bin on sekiz yılı eğitim bütçesi yüz otuz dört milyar lira olarak belirlendi. Devlet okulları varken öğrencilerin daha iyi eğitim görmesi için özel okullara, ardından dershanelere ve daha fazla bilgi için farklı kitaplara yönlendiriliyor olması bu sistemin gereksizliğini yeterince açığa vuruyor. Devlet okulları yeterliyse neden özel okullar var? Özel okullar yeterliyse neden dershaneler var? Bir ülke düşünün. Bütün bu baskıcı ve sömürme odaklı eğitim sisteminden uzak, özgür bir eğitim sistemine sahip. İşte burası Finlandiya. Düşük maliyetler ve kısa okul saatleriyle yüksek akademik başarıyı bireyselliğe, bağımsızlığa önem veren, öğrencilere kendi eğitim programını düzenleme sorumluluğunu yükleyen eğitim anlayışıyla bol boş zamanı eğlenerek öğrenmeyi birleştiren Fin eğitim sistemi hala eğitimin rüya ülkesi olmaya devam ediyor. Fin eğitim müfredatı basit ve genel bir çerçeve tanımlamaktan ibaret.
Öğrenciler kendi ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi eğitim programlarını şekillendirme haklarına sahipler. Finli öğrencilere eğitim hayatlarının ilk altı yılında hiçbir şekilde not verilmiyor. sekizinci sınıfın sonuna kadar not verme zorunluluğu yok ve öğrenciler standartize edilmiş bir sınav sistemine tabi değiller. Sadece on altı yaşlarındayken ülke genelinde bir sınava giriyorlar. İlkokulda öğrencilerin ders dışı, teneffüs olarak geçirdikleri zaman toplam yetmiş beş dakika. Amerika'da bu oran yirmi yedi dakikaya kadar düşüyor. Türkiye'de ise ortalama kırk beş dakika. Öğrencilere ödev verilmiyor çünkü öğrenmenin yeri okuldur. Her çocuğa bir birey olarak değer veriliyor. Çocuklardan biri yeterince öğrenemiyorsa öğretmenleri bunu hemen fark ediyor ve çocuğun öğrenme programını onun bireysel ihtiyaçlarına göre düzenliyor. Aynı şey okula uyum gösteremeyen, sıkılan ya da öğrenim durumu programının ilerisinde olan çocuklar için de geçerli. Finlandiya'da özel okul yok ve eğitim harcamalarının tümü devlet tarafından destekleniyor. Finlandiya'da okullar birbirleriyle rekabet etmiyor, aksine dayanışıyor. Okulların hemen hemen tümünün başarı düzeyi aynı. Bu yüzden okulun bir diğerine göre ayrıcalığı yok. Tüm çocuklar zeka ve becerileri ne olursa olsun aynı sınıflarda okuyor. Bütün dünya Fin eğitim sistemine imreniyor. Çünkü eğitim herkes için eşit imkanlar sağlamak demektir.